Merhaba arkadaşlar, 4 Tarif ekibi sizinle bu hafta 4 tarifle karşınızda. İlk tarifimiz köz domates çorbası. 4 orta boy domates, 1 soğan, 2 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı un, 4 su bardağı su, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı kekik, 1 çay kaşığı şeker, 1 yemek kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı zeytinyağı gerekli malzemelerimiz. 4 adet domates, 1 adet soğan, 2 diş sarımsağımızı fırın tepsisine aldık ve zeytinyağının üzerinde gezdiriyoruz. Biraz tuzumuzu ekleyip 1 çay kaşığı karabiberimizi de üzerinde gezdiriyoruz. Lezzetlensin diye 1 çay kaşığı kekiğimiz de geliyor aynı şekilde. Ve ardından da 1 çay kaşığı şekerimizi de üzerinde hafif gezdiriyoruz. Çok fazla tatlı tat gelmesin ağzımıza diye az istiyoruz ama domates ve şeker uyumu gerçekten güzel oluyor. Fırından çıktı domates, soğan ve sarımsaklarımız. Bunları biz ayrı ayrı bir kapta kabuklarını çıkardık. Bir kaba koyduk. Pişmiş durumda zaten. Şimdi tereyağımızı eritip içerisine unu ekledik. Güzelce kavuruyoruz. Köpük köpük un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz. Ardından da fırında közlenen domatesimizi, soğanımızı ve sarımsağımızı buraya ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Mis gibi kokular zaten burnunuza gelmeye başlayacak domates tadı. Gayet lezzetli, farklı bir domates çorbası oluyor. Fırında özellikle piştiği için, közlendiği için domateslerin daha lezzetli bir hale aldığını görüyoruz. Biz 4 su bardağı su ekledik tenceremize. Dilerseniz bunu et suyuyla da yapabilirsiniz. Ama biz suyla tercih ettik sadece. Ve bu karışımın güzelce kaynatıyoruz. Birbirleriyle bütünleşmesi için. Ardından da blenderımızla güzelce bunları tamamen eritiyoruz. Gayet kolay bir işlem şu saatten sonra. Basit bir çorba aslına bakarsak farklı bir tat da elde ettiğimizi söyleyebilirim. Ardından da tereyağı işlemini tekrardan yakma durumu var. Yine tereyağı kullanıyoruz. Burada tereyağının içerisine baharatları da ekleyip daha böyle güzel bir tat, baharat tatlarını seven insanlar mutlaka bunu sevecektir diye düşünüyorum. Ve domates çorbamız artık hazır.
Şimdi evdeki herkesin çok zevkle, mutlulukla yiyebileceği bir tarif: mini rulo köfte. Malzemeler: köfte için 500 gram dana kıyma, 1 soğan, ekmek kırıntısı veya galeta unu, karabiber, pul biber, kekik, kimyon, 1 diş sarımsak. İç malzemesi için 1 kase bezelye, 1 havuç, 1 patates ve kaşar peynirine ihtiyacımız var. Sosumuz için ise 1 domates, 1 tatlı kaşığı salça, zeytinyağı ve 1 çay kaşığı tuz gerekli malzemeler. Evet arkadaşlar, 500 gram kıymamıza 1 adet soğanımızı rendeliyoruz. Ardından da bir diş sarımsağımızı da bu karışımın içerisine koyacağız. Şimdi köfte karışımında sarımsaktan hoşlanmayanlarımız tabii ki de bunu koymak zorunda değil. Ama sarımsak hem sağlık açısından çok faydalı. Yemeklere çok farklı tat katıyor. Bence veyahut da bizce bu tariflerde mutlaka denemelisiniz. Evde eğer bayat ekmeğiniz varsa içerisine koyun. Yoksa da hiç sorun değil. Galeta unu da bunda kullanılabilir. Marketlerde satılmaktadır. Çok kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. İçerisine tuzumuzu, kekiğimizi, birazcık pul biberimizi, çok fazla olmasın, acıdan hoşlanmayanlarımız olabilir. Çok ayırt edici bir tattır çünkü. Bunları ekliyoruz. Ardından da arkadaşlar kimyonumuzu, karabiberimizi ekledikten sonra güzelce baharatla kıymanın, işte galeta ekmeğimizin, soğanın, sarımsağın karıştırılmasını istiyoruz. Güzelce harmanlıyoruz. Köfteyi yoğururken birazcık böyle hani leğen içerisinde sert bir şekilde yoğurduğumuz zaman daha da iyi olmaktadır. Bu arada bu karışımı hazırladıktan sonra dinlendirmeye alıyoruz buzdolabına. Ardından ise bir tane havucumuzu ve bir patatesimizi rendeliyoruz. Çok fazla bu karışımı içerisinde pişmesini istemiyoruz tabii ki de. Hafif böyle yağda kavurduğumuz zaman, sotelediğimizde daha lezzetli bir hal alacak. İçerisine bir kase bezelyeyi de ekliyoruz. Bezelye zaten çok narin bir sebze. Fazla pişmesini istemiyoruz zaten. Tuzumuzu ekliyoruz. Dinlendirdiğimiz köftemizi, köftelik hamurumuzu yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine oval bir şekilde açtırıyoruz. İçerisine hazırlamış olduğumuz bu karışımın bir de kaşar peyniri ekleyerek yağlı kağıttan yararlanarak güzelce yuvarlak, hani daha doğrusu döndürüyoruz. Oval hale getiriyoruz ve hazırlamış oluyoruz. Yani çok gayet kolay, basit bir şekilde hazırlanabilecek bir tarif olduğunu görmektesiniz. İki taraftan üzerine katladığımız zaman zaten köfte bütünleşiyor ve rulo halini alıyor arkadaşlar. Gayet lezzetli, kolay bir tarif. Biz bu köfte hamurunu 5'e böldük. Dilerseniz daha küçük parçalar da yapabilirsiniz. Yarım ay şeklinde falan. Tabii daha az iç malzemesi kullanabilirsiniz. Veya isterseniz tek seferde bütün ruloyu aynı şekilde yapabilirsiniz. Ama burada kişiye özel daha Düzenli bir şekilde yapacağınız bir tarif oluyor. Ardından ise arkadaşlar ben bir domates rendeledim. Bir tatlı kaşığı salça koydum ve salça sosumu hazırladım. Köftenin üzerine yemek piştikten sonra sunum esnasında bunu yerleştireceğiz. Bunu dökeceğiz üzerine. Gayet de güzel, lezzetli oluyor içerisinde arkadaşlar. Domatesin ve salçanın tadı yemeklere çok yakışmaktadır. Evet, tarifimiz hazır. Fark ettiyseniz orada semizotlu salatamız var bizim burada makarna ile yaptığımız. Birazdan onun tarifini de vereceğiz ama şu an sadece mini rulo köftenin izlemenizi istiyorum aslında şu an. Gerçekten de çok lezzetli ve çok güzel bir tarif oldu. Eminim siz de beğeneceksiniz. Evet, şimdi ise semizotlu makarna tarifimize geçiyoruz. Yarım paket makarna, yarım demet semizotu, bir kase mısır, yoğurt, mayonez, maydanoz ve kuru nane gerekli malzemelerimiz. Daha önceden haşladığımız yarım paket makarnamızı biraz üzerinde yağ gezdiriyoruz. Biz boncuk makarna kullandık bu tarifi yaparken. Bir demet semizotunu temizlemiştik. Fakat bu tarif için fazla geleceğinden dolayı aşağı yukarı yarım demet kadar olanını biz tarifimizde kullanacağız. Semizotu özellikle tam da mevsimi gayet lezzetli bir tat alacak bu makarna içerisinde. Bence mutlaka denemelisiniz. Bir kase kadar mısırımızı da bu tarifte kullanıyoruz. Biraz tuzumuzu, işte baharatlarımızla zenginleştiriyoruz bu tarifimizi. Öğlen yemeklerinde işte misafiriniz geldiyse çıkartabileceğiniz, hazırlayabileceğiniz gayet basit. Çeşitli makarna tarifleri zaten çok sevilir. Bu listeye semizotu da bence mutlaka eklenmeli. Gayet güzel bir tat var arkadaşlar. Ardından da işte güzel karışımımızın içerisine limonu da biraz sıkıyoruz. Ekşi tat gayet hoş olacak arkadaşlar. Ve içerisine yoğurdumuzu ekliyoruz. Birkaç kaşık. Ardından da işte biraz mayonezimizi de ekleyerek makarnamız hazır. Gayet basit, kolay. Özellikle siz bunu dolapta beklettiğiniz zaman daha da iyi olacaktır. Özellikle yaz aylarında sevilerek yenilen bir tarif. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi ise yemeklerden sonra vazgeçilmez olan tatlı ile karşınızdayız. Biz size bugün irmikli çilekli kap yaptık arkadaşlar. Bir paket burçak bisküvi, 50 gram ceviz, bir kase çilek, 1 çay bardağı şeker, 3 su bardağı süt, 1 paket şekerli vanilin, 1 çay bardağı irmik, 1 paket kaymak tadında şanti. Bu Doktor Oetker'in ürünleri içerisinde bulabileceğiniz gayet kolay bir ürün. Güzel bir tat oluyor. Mutlaka denemelisiniz. Şimdi ise tatlımızın yapımına başlıyoruz. Rondodan burçak bisküvi ve ceviz karışımını geçireceğiz. Şimdi bir paket bize tatlıyı yaptıktan sonra fazla geldi. Dilerseniz bu bir paketten daha az kullanabilirsiniz. Veyahut da evde daha sonra kullanırım diyorsanız, muhallebi tatlılarda çünkü mutlaka böyle bisküvi, ceviz karışımı yakışıyor, güzel oluyor. Kullanabilirsiniz. Şimdi 3 su bardağı sütümü ve 1 çay bardağı şekerimi, ardından da 1 çay bardağı irmiğimi tencereye aldım ve çırpmaya başladım. İçerisine 1 paket şekerli vanilini koydum ve 1 paket kaymak tadında şantiyi de buraya yerleştirdim. Güzelce karıştırdım. Gördüğünüz gibi dumanı tütmeye başladı. Tatlımız hazır hale geldi. Şimdi irmik tatlısı normal muhallebi gibi bir tatlı değil. Yani ağırlaştırıyor, taneli bir yapısı var ve tencerede biliyorsunuz ki daha yoğun bir hale gelmekte. O yüzden kupa alıp yerleştirirken birazcık tabii ki de burada uğraşıyoruz. Hemen kolay olmuyor. O yüzden bunu göz önünde bulundurun. Ardından bunları kat kat yerleştireceğiz. Altı hazırladığımız irmik karışımını, üzerine burçak bisküvi ve ceviz karışımını ve en üstüne tekrardan hani çilek gelecek şekilde kat kat yapıyoruz. Bu 4 kişilik bir tatlı oldu bizde. Eğer ailede yaşayan veya ikram edeceğiniz kişiler fazlaysa ürünleri çoğaltabilirsiniz. Evet, biz bir de bir ayrıntı belirtmek istiyoruz burada. Bir çay bardağı şeker kullandık bu tatlıyı yaparken. Çünkü içerisinde bir paket kaymak tadında şanti kullandık. İkisi de çok fazla tatlı olmasın, tat katmasın, şekerli tat olmasın, ağırlaştırmasın istedik. O yüzden şekeri böyle dengelemeye çalıştık. Tarifimiz hazır arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Bizleri takip etmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.